Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev dekorasyon oyunu gibi bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi başlıyoruz. Açılsın hemen. Evet. Kapıyı açalım bir. Iy, pim pis buralar. En iyisi odayı temizleyelim. Hemen. Önce elle bir şeyleri alalım. Çünkü aşırı kirli. Ev dekorasyon oyunu gibi değil de sanki böyle ev temizleme. Değil, yani o tarz bir şeyler. Aa, oturabildik gerçekten. Çok iyi. Böyle çok eğlenceli bir oyuna benziyor. Önce bir çöpleri alalım bence. Çok pisletmişler burayı. Kim pisletti böyle ya? Bizim hızlıca bunları atmamız gerekiyor. Öyle pis ki anlatamam yani. Şimdi ben bunları nasıl temizleyeyim abi ya? Çöp mü? Bunu güzel bir eve mi dönüştüreceğiz? Açlıktan ölmüşler herhalde. Bu ne ya? Tövbe yarabbim. Kapıyı da kapatsak mı? Bu bahçeyi merak ettik. <gasps> Allah'ım, ben bu bahçeye aşık oldum lan. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Daha başka odalar da var biliyorum ama olsun. Bu da böyle eğlenceli bir oyuna benziyor gerçekten. Şimdi sadece çöp atıyoruz ama az sonra bitecek tabii ki de. Eğlenceli. Evet. Yeter artık, çöpleri toplamaktan bir hal oldum. Oturalım birazcık. Çok yorulduk gerçekten. Vay be. Ha, dur, dur, dur. Burada mı dursa? Yok. Yok ya. Çarp çarp çarp. Biz en son böyle koltukları falan değiştiririz. Ya bari buraya çöp atma Allah rızası için. Bu ne? Ya sabır. Durun be. Sandalyeleri sonra yapacağız, halledeceğiz. Şimdi önce birazcık da temizlik lazım. Ben buraları hemen temizle temizle temizle. <laughs> Kötü evi güzel bir eve dönüştürüyor oraya. Şunu da. Şurada pislik var. Kapının arkasında var mı? Bakayım. Aa, burada yine var. Başka şurada. Iy, gerçekten iğrenç.
Başka şurası. Uy, gerçekten mi? Çok kötü. Burayı da tekrardan temizleyelim. Evet, şimdi temizlenecek bir yer var mı başka, bakalım mı? Ben pek göremiyorum sanki. Duvarları mı temizleyeceğiz yoksa? Duvarı da mı bununla temizliyoruz ya? Ama gerçekten yani ev falan çok güzel. Zıplayamıyorum. Zıpla. Hoppa. Bunu da temizleyelim. Evimizi güzel bir eve dönüştürürüz. Belki bunu bu videonun ikincisi gelir. Çünkü biraz uzun sürebilir. Şurayı da temizlesek mi? Nereye temizliyoruz? Şura, şurada var. Tabii ki de. Başka bir yer göremiyorum yani. Kapıyı mı temizlesek? Uf. Bir daha yapalım. Kapıyı açalım. Girelim bence. <gasps> Abi bu ne ya? Ayıp denen bir şey var ya. Tuvalet bu kadar pis olur mu? Iıı, bu ne? Yani daha ne diyeyim ben size? Aldık sonunda ve buraları da temizlesek. Tam şuraya bir çıkalım. Temiz. Başka temizlenecek bir yer şurası. Çünkü arkadaşlar o kadar zaten böyle yeni evi böyle temizliyorsunuz. Ama eğlenceli bu böyle. Şurada bir kirli bir yer varsa temizleriz bence. Bitti gibi. Kirler bitti gibi. Değil mi? Çöpleri de aldık. Evet. Bu kadar odamız yok tabii ki de. Daha kapıyı açalım bir. Ah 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 ah. Buraya gelmez olaydık. Biz en iyisi içeri girelim, bir daha da çıkmayalım. <laughs> Kapıyı açalım. Burayı temizleyelim. Burası yatak odası. Evet. De yerde yatıyoruz. Şuna bakın. Gerçekten bu kadar mı ya yani? Yani tamam senin evin olabilir ama bu kadar temizlik yani kirletemezsin ya, bu ne? Sonra temizlik bana düşüyor. Belki benim evim de olabilir, bilmiyorum. <laughs> Ama olsun. Şuraları temizlemem gerekiyor. Acil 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 acil. Şurayı da temizleyelim. Evet, duvarlar. Duvarı niye süpürgeyle <laughs> siliyoruz? El diye bir şey var. Şurada da kir var. Gitti mi? Burası da güzel gibi oluyor. Göremiyorum ki her yere o yüzden. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapayım? Yatak sen mi? Neden nereyi temizleyeyim? Ben çöp hani. Evet, bunu hareket edebiliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Dip dibe gelebilir bunlar. Şöyle bakalım bir. Böyle uzaktan. Bence bunun yanına gelebilir. Güzel oldu. Evet. Bakın. Güzel oldu. Yalan yok. Evet, bu yatak gerçekten. Yani daha bir şey demiyorum buna ama gerçekten böyle olmaz. Birazcık daha gelir mi? Burada duramıyor musun? Buraya yerleştiremem. E, benim evim değil mi? Hı, benim evim. Bakayım, yerleştirebiliriz bence. Evet, yani yerleştirebiliyoruz. Bence şimdi şuraya yerleştirelim. Evet, yerleş. Tamam, bunu yerleştirelim. Tamam, o zaman direkt buraya bence yerleştirelim. Yani abi yapacak hiçbir şey yok. Tamam, yerleştirelim. Ne, ne yapayım, çarpımı bırakayım. Tamam, bu buraya oldu gibi. Hareket et. Evet. Burada kal. Biz biraz evi kötü hale getirdik değil mi? Evet. En iyisi biz kendi yerine koyak ya. Bunu biz oynamayalım çünkü çok kötü oluyor oynayınca. Gidelim. Değil mi? Bahçeye çıkalım be. Aa, arabalara binebiliyor muyuz? Çıkamıyor muyuz? Ya. Neyse arka bahçeye gidelim. <gasps> Direkt süpür süpür. İyi, arkadaşlar bu ne ya? Şimdi tek tek ben bunları atacak mıyım gerçekten? Böyle uzaktan. Televizyon mu ne ya? Ya bu kadar şey yapılmaz. O yatak bile. Hey maşallah. Burası bildiğin çöplükmüş yani. Yalnız sesler de mükemmel. Sizin oynamanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun gerçekten. Böyle şimdi ilk başlarda sıkıcı gibi görünse de sadece çöpleri toplamak ve temizlik. Bence öyle ön yargılı <laughs> değil bence bir oyun. Bence bu oyun güzel yani. Kapıyı temizleyebiliyor muyuz onu merak ettim. Çünkü kapı da iğrençe benziyor da. Dururut. Evet. Çöplerimizi atalım. Çöplerimizi çöp kutumuza atalım. Böyle bahçelere, yerlere atmayalım ne olur. Yollara atmayalım. Çünkü bakın çok kötü oluyor her yer.
Bence bu oyunun net ikisi gelmeli diyorsanız like atın. Çünkü yani gerçekten çok eğlenceli bir oyun ve diğer turda da gayet güzel olacağını düşünüyorum. Sadece çöp toplamıyoruz aslında. Burada böyle siliyoruz. Eşyaların yerlerini değiştiriyoruz. Daha tabii ilk aşamalarında yani kolay şeyler. Şöyle. Bakar mısınız? Çok güzel oldu gerçekten. Bu kadar olacağını tahmin etmedim. Şurasını temizledik. Evet, güzel oldu gerçekten. Ben çok beğendim oyunu gerçekten arkadaşlar. Tamam, burayı da temizledik. Artık eve girebilir miyiz? Evet, hiçbir şey yok artık. Her yer halloldu gibi değil mi? Şimdi buralar ne? Merak ettim. Bunu el mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ya da çöp mü? Temizliyor muyuz? Burada ne yapıyoruz? Onu anlamadım. Şimdi. Aa, boyuyoruz duvarları. Şimdi duvar hangi renk? Bu renk, tamam mı? Bu renk olduğuna göre basit gri boya kullanalım da biz kırmızı almadık. Zaten ögeyi buraya yerleştirmeyeceğim tabii. Boyayalım mı? Tamam, boyayacağız abi. Zaten oraya yerleştirmeyeceğim. Basit. Gel gel şuraya. Gel. Kafanı kırdırtma bana. Almaya çalışıyorum zaten. Ay oyun bazen sinir ediyor insan. <gasps> Ay diğer bölüm net çok iyi olacak. İzlemede kalın gerçekten çünkü diğer bölümde eşyalar falan olacak. Onları yerleştireceğiz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.